Merhaba arkadaşlar. Birinci ünitenin çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize vermiş, göndermiş olduğu, internette yayınlamış olduğu soruları birlikte çözeceğiz. Birinci sorum, Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenleri toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor demiş. Örneğin Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsunlar. Olsunlar bakalım. Tabloda gördüğümüz üzere Ahmet on sayısını söylediğinde Ahmet on puan almış. Deniz iki, beş ve sekiz sayılarının toplamı kadar puan almış. Niye böyle almış? Çünkü on sayısının çarpanlarına baktığımızda bunlar bir, iki, beş ve ondur. Bize zaten yukarıda anlatıyor. Söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar rakibine demiş. Bu geri kalan toplamı bir, iki, beşin toplamını Deniz almış. onu ise kim almış? Ahmet almış. Şimdi on iki sayısının çarpanlarına bakalım. Aynı zamanda çarpan neydi? Bölendi. Şuraya yazalım. Çarpan aynı zamanda neydi? Çarpan aynı zamanda bölen demekti. Deniz on iki sayısını söylemiş. on iki sayısının çarpanları bir, iki, üç, dört ve altı sayılarını almış. Bu da on altıya topladığı on altı eşit olmuş. En büyük bölen yani çarpan on iki olduğu için Deniz de on iki puan almış. Şimdi bu sayıların her birinin bölenleri veya çarpanlarını altlarına yazalım. on sekiz için yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş olmaz. altı olur, dokuz olur. Bir de ne olur? on sekiz olur. Takıldığınızda gökkuşağı yöntemini kullanabilirsiniz. Neydi gökkuşağı yöntemimiz? bir ile on sekizi çarptım. on sekiz. iki ile dokuzu çarptım. on sekiz. üç ile altıyı çarptım. on sekiz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde baktık. Bu durumda Deniz on sekiz sayısını söylemiş olsaydı Deniz on sekiz puan alacaktı. Ahmet'in alacağı puana bakalım şimdi. bir, dokuz ile topladık on, on dokuz, yirmi bir. yirmi bir puanı kim almış oldu? Ahmet almış oldu. Zaten şu an Ahmet on dört sayısını söylemiş. on dört sayısının çarpanlarına bakalım. bir, iki, yedi, on dört. Bu durumda Ahmet on dört puan almış olacak.
Deniz'in aldığı puansa bir, iki ve yedinin toplamı olan on. Deniz'in aldığı haneye buraya da ne yazdık? on yazdık. Ahmet on dört, Deniz ise on puan. Yani Deniz'in puanı daha az. Ama A şıkkı için Ahmet'in puanı yüksek, Deniz'in puanı daha az. Bize Deniz'in kazanmasını istediğini söylüyor. O zaman ne yapacağız? A şıkkını eleyeceğiz. B şıkkına gelelim şimdi. yirminin çarpanlarına bakalım. bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Şimdi burada Deniz yirmi puan aldı. Geri kalanları topluyoruz. on, on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki. Ahmet yirmi iki puan alıyor. Ahmet'in hala puanı yüksek. O zaman ne oldu? B şıkkını da elemiş olduk. Geldik şimdi C şıkkına. bir, beş, yirmi beştir çarpanları. Yani çarpan aynı zamanda bölen olduğu için bölenleri diyelim. Deniz yirmi beş puan aldı. Ahmet ise altı puan almış oldu. Şimdi Ahmet'in aldığı, puan aldığı yere artı altı yazdım. Deniz'in puan aldığı yere artı yirmi beş yazdım. Toplamda o zaman Deniz arkadaşımız bizim otuz beş puan almış. Ahmet arkadaşımız ise yirmi puan almış oldu. Sonuç itibariyle kim kazanmış oldu? Deniz kazanmış oldu. Biz de zaten Deniz'in kazanmasını istiyordu. O zaman doğru cevabımız C şıkkıdır bu soru için. Biz hemen ikinci soruya geçelim. Yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi r'dir demiş. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıklarını otuz santimetre ile kırk santimetre olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Gördük şekillerde kırk santimetre ve otuz santimetre olan iki bisikletimiz var. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet, her iki bisikletin tekerlerin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Ama bana ne lazım? Bir tam turda bu arkadaş ne kadar yol gider ona bakacağız. iki pi r diye yazdık. Şimdi pi dediğimiz neydi bizim? Burada vermiş. üç demiş. R dediğimiz ne? Yarıçap. Onda yerine yazacağız kırk diye. Şöyle maviyle devam edelim. iki çarpı üç çarpı kırk şeklinde yazdım. Eşittir iki yüz kırk santimetre. O zaman bir tam turda iki yüz kırk santimetre bu arkadaş gidiyor. Şimdi diğer arkadaşa bakalım. Diğer arkadaş için de geçerli bizim olayımız. Bir tam tur attığında bu arkadaş da, yani iki pi r yazdığımızda ne olacak bakalım.
iki çarpı üç çarpı otuz dedik, buna da eşittir. yüz seksen santimetrede bu arkadaş bir turda yol yapıyormuş. Şimdi ikisini de eşitlemem lazım. Yani hem yüz seksen hem de iki yüz kırkın tam katı olan bir sayı bulmam lazım. Neyle bulacağım bunu da o zaman? Ekok ile bulacağım. Şimdi yüz seksen ve iki yüz kırkın ekoklarına bakalım. yüz seksen, iki yüz kırk. En küçük asal sayımdan başladım. iki. ikiye böldüm. doksan, yüz yirmi. Tekrar ikiye böldüm. kırk beş, altmış. Tekrar ikiye böldüm. kırk beş, otuz. Tekrar ikiye böldüm. kırk beş, on beş. Artık bölünebilecek sayı bitti. üçe böldüm. on beş, beş. üçe böldüm. beş, beş. beşe böldüm. bir, bir. Şu sayılarım benim ekoku verecek bana. iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki çarpı beş. Şimdi iki üzeri dört dedim zaten benim on altı idi. on altı çarpı beş çarpı dokuz dedim. Kolay çarpma yapıyorum çünkü burada sıfır bir sayı oluşacak. seksen, seksen çarpı dokuz eşittir yedi yüz yirmi ne ama yedi yüz yirmi santimetre. Birimlere dikkat edelim arkadaşlar. Bazen bize santimetre yerine metre isteyebilir. Doğru cevabımız D şıkkı yedi yüz yirmi bulmuş olduk. Diğer sorumuza geçelim. üç numaralı sorumuz. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analiz sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih ediyor. Bakalım A gübresi yüzde yirmi azot, B gübresi ise yüzde kırk dört azot içeriyor. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam karşıladığını görüyor. Hmm. O zaman benim burada dikkat etmem şey ne? Azot miktarı. Azot miktarı. Tamam. İkisinde de elli kilogram gübre var. Evet. Ama ne kadar azot var? Önce burada ne kadar azot var? Birincide ne kadar söyleyelim. Buna bir, buna iki numaralı diyelim. bir numaralı da ne kadar azot varmış onu bulalım. elli çarpı yirmi bölü yüz. yüzde yirmisi diyor çünkü azot diyor bize. Sıfırları sadeleştirdiğimizde on kilogram azot bulduk. Diğerine geldik. elli çarpı kırk dört bölü yüz.
Sıfırı sadeleştirelim. kırk dört çarpı beş iki yüz yirmi bölü ondan sıfırlar gitti. O zaman bunda da yirmi iki kilogram azot çıktı. Şimdi her ikisi de tamamı karşıladığına göre hem onun hem de yirmi ikinin bir katı olması lazım. O zaman ne bulmam lazım benim ilk önce? Ekok on virgül yirmi iki bulmam lazım. Yani on ile yirmi ikinin ekokunu bulalım. ikiye böldüm beş, on bir. beşe böldüm bir, on bir. on bire böldüm bir. Sayıları çarptık. on bir çarpı on bu da eşittir yüz on yaptı. Yani ben yüz on kilogram azot ihtiyacımı ne yapabilirmişim? Karşılayabilirmişim. Şimdi yüz on kilogram azot ihtiyacı için bir numaralı torbadan ne kadar kullanmam lazım ona bakalım. Şöyle bir numaralı torba için bakalım. yüz on kilo azot lazım bana. Her çuvalda on kilogram azotum var. on bir çuval veya torba çuval lazım bana. Şimdi on bir çuvalda tanesi yetmiş liradan on bir çarpı yetmiş eşittir yedi yüz yetmiş T L yaptı. Bize bin T L'den az demiş zaten. Evet, bin T L'den az bir ödeme yapıyorum. Şimdi iki numaralıya bakalım. iki numaralı için bakalım. yüz on kilogram azot ihtiyacım ben. Her çuvaldan yirmi kilogram azotla ne kaç çuval karşılarım? beş çuval ihtiyacım olur dedim. Şimdi çuvalın bir tanesi yüz altmış liraymış. yüz altmış çarpı beş dedik. sekiz yüz T L'de bu arkadaş için ödeme yapıyormuşum. Şimdi son olarak ben tabii ki daha ucuz olanı, yani yedi yüz yetmiş T L olanı tercih ediyorum. Diğeri daha pahalı. Bana diyor ki pahalı markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı diyor. Ne yapacağım o zaman? Hemen sekiz yüzden yedi yüz yetmişi çıkaracağım. Ne kadar fazla ödeme yapardık acaba? otuz T L fazla ödeme yapardık. O zaman benim doğru şıkkım B şıkkı bu soru için otuz T L diyorum. Hemen şöyle temizleyelim tahtamızı. Devam edelim. Dördüncü soru karşımızda. Aşağıda uzunluğu üç yüz altmış ile dört yüz santimetre arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Pekala.
Bu doğru parçası üzerine kenarı beş santimetre ve yedi santimetrelik kareler birer kenara ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Hmm, o zaman A B hem beşe bölünebiliyor, A B aynı zamanda hem de yediye bölünebiliyor. Ya da şöyle yapalım. beş ile yedinin katı. Şimdi beş ile yedinin en küçük ortak katını bulalım. Yani ekokunu bulalım. Bu sayılar nasıl sayılar? Asal sayılar. Aynı zamanda aralarında asal. Aralarında asal. Aralarında asal sayıların ekoku sayıların çarpımı ile bulunur. Sayıların çarpımı. O zaman ben ne yapacağım? beş ile yediyi çarpıyorum. otuz beş buldum. Buldum. otuz beş nedir? Ekok. Şimdi bana diyor ki A B uzunluğu ama diyor üç yüz altmış ile dört yüz santimetre arasındadır diyor. Ben otuz beş santimetre buldum. O zaman bunun katlarını alacağım. Şimdi üç yüz altmış dediği için aklımdan hemen şunu düşündüm. otuz beşin on katını aldım. üç yüz elli oldu. Şimdi buna bir otuz beş daha ekledim. Yani otuz beş çarpı on bir yapmış oldum. üç yüz seksen beş santimetre. Şimdi bu aralığı sağladı mı? Evet sağladı. Tamam, sorun yok. O zaman A B uzunluğu neymiş benim? Yazalım hemen bunun üstüne. üç yüz seksen beş santimetreymiş. Şimdi diyor ki bana aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk veya taşma olmaz? Yani diyor ki hangisi üç yüz seksen beşe bölünür? üç yüz seksen beşe tam bölünür. Tam böler. üç yüz seksen beşi tam böler. İyi yazdık buraya. Tamam. Şimdi üç yüz seksen beş yirmi beşe bölünür mü? üç yüz seksen beş bölü yirmi beş. Kaç defadır bunda? İşte ne diyeyim, dört tane yirmi beş yüz, üç yüz için on iki tane yirmi beş, üç yüz yaptı. üç yüzün üstüne üç yüz yirmi beş, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş, sonra dört yüz geliyor. Aa, üç yüz seksen beş arada kaldı. A şıkkı olmaz. B şıkkına gelelim şimdi. üç yüz seksen beşi elli beşe bölelim. Şimdi son basamak beş olduğu için bunun da son basamağı beş. Ne yapmam lazım? bir, üç, yedi, dokuz gibi sayılarla çarpmam lazım ki son basamak beş olsun. Şimdi bir zaten olmaz. üç çok küçük gelir. yüz elli yüz altmış gibi sayı gelecek. Olmaz. yedi. yediyi bir deneyelim. otuz beşin beşi elde var. üç. Hop tuttu. O zaman ne yedi olduğu için, tam böldüğü için nedir? Doğru cevabımız bizim burada Bursa şıkkıdır.
Temizleyip hemen diğer soruya geçelim. beş numaralı soruda sıramız. Evet. Ne? Küp sığdırma, küp yerleştirme. Yukarıdaki karedik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Hmm, güzel. Aşağıya şekle baktım. Yani seksen santimlikler üst üste gelebilir. otuz santimlikler üst üste gelebilir. Yani şu uzunluk ne olması lazım? Hem otuzun hem de seksenin ortak katı, yani ekok olması lazım. otuzla seksenin ekokunu hemen bulalım. ikiye böldüm bunları. on beş, kırk, ikiye böldük on beş, yirmi, ikiye böldük on beş, on, ikiye böldük on beş, beş, üçe böldük beş, beş, beşe böldük bir, bir. Şu sayıları çarpalım şimdi. on altı çarpı beş çarpı üçten iki yüz kırk geldi. Şimdi benim şu uzunluğum ne olabilirmiş? iki yüz kırk olabilirmiş. Hangisi olabilir diyor. Yani iki tarafta böleceğiz. iki yüz kırk doksana bölünür mü? iki, dört daha altı. dokuzun bir katı değil. Bölünmez. A şıkkı gitti. Şimdi iki yüz kırk yüz yirmiye bölünür mü? Şöyle yapalım. iki yüz kırk bölü yüz yirmi. Evet, iki çıkar. Şimdi iki yüz kırkı altmışa bölelim. dört çıkar. A bölünüyor. O zaman doğru cevap bulduk. Doğru cevap neymiş? B seçeneği. İsterseniz diğerlerini de kontrol edelim. C'ye geldik mesela. iki yüz kırk yüz seksene bölünür mü? Hayır. iki yüz kırk altmışa bölünür. Evet ama iki yüz kırk kırk beşe bölünür mü? Buna bakalım. Şimdi iki tane kırk beş doksan yapar. iki tane doksan yüz seksen yapar. yüz seksen üstüne bir kırk beş ekleyelim. kırk beş katı alacağım çünkü. iki yüz yirmi beş yaptı. Bana ne lazım? iki yüz kırk. E bir kırk beş daha ekleyelim. iki yüz yetmiş yaptı. Aa, olmadı. iki yüz kırk arada kaldı. O zaman ne? Benim burada doğru cevabım B seçeneği. Hemen temizliyorum. Diğer soruya geçiyorum.
altı numaralı soru. altı numaralı soru güzel bir soru arkadaşlar. Bir toplantı salonuna genişliği altmış santimetre olan, vermiş zaten bak buraya altmış santimetre yazmış. Bir doğru boyunca aralarında yirmi beş santim. O zaman şu mesafe neymiş benim? yirmi beş santim. Boşluk bulunacak diyor. Şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp, burada boşluk yok. Bak burada boşluk yok. Son koltukla duvar arasında yirmi beş santimetre, yani her biri eşit olan bir boşluk var. E ne yapıyorum ben o zaman? Koltuk boşluk, koltuk boşluk, koltuk boşluk, nokta nokta nokta, koltuk boşluk. Koltuğun bir tanesi altmış, boşluk yirmi beş, koltuk altmış, boşluk yirmi beş, koltuk altmış, boşluk yirmi beş diye ne yapacak? Devam edecek, gidecek. Tamam. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında on beş santimetre boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Yani bu sefer diyor ki bana altmış, on beş, altmış, on beş, altmış, on beş, nokta nokta nokta. Şöyle büyük yapalım noktalarımızı. En son altmış, on beş olacak diyor. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk duvar arasında da on beş santimetre boşluk kalmıştır. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuktan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? Şimdi arkadaşlar bu sorular tipik bir soru. Burada koltuk ve boşluğu birleştiririm. seksen beş santimetreye ihtiyacım var derim bir koltuk ve boşluk için. Şimdi ikinci işte ise yetmiş beş santimetrelik bir boşluk ya, ihtiyacımız var deriz. O zaman bizim şu odamızın genişliği, odamızın genişliği bizim seksen beş ve yetmiş beşin ortak katı olmalı. Bunun için ne yapacağım ben? seksen beş ve yetmiş beşin ekoklarını bulacağım. Bulalım. Şimdi bu sayılar ikiye bölünmez ama üçe bölünebilen sayı var. üçe bölelim. seksen beş, yirmi beş. Bitti. beşe bölelim. on yedi, beş. beşe bölelim tekrar. on yedi, on yedi, bir. on yediye bölelim şimdi. bir. Bu sayıları çarpalım. Bakalım çarpım ne yapıyor? yirmi beş çarpı üç çarpı on yedi. Hmm. Böyle bir dursun. Şimdi diyor ki bana birinci durumla ikinci durum arasında koltuk farkını bul diyor aslında. O zaman ben ne yapacağım bunu? İlk önce bir kaç grubum var diye ona bölmem lazım. Yani ilk önce bunu sayıyı bir seksen beşe bölelim. Tamam mı? Şimdi seksen beşe bölmek için şu yirmi beşi de ayırdım. beş çarpı beş dedim. Şimdi beş ve on yedi seksen beş yaptığı için burada bana on beş tane koltuk gerekli.
İkinci durum için tekrar yazıyorum ekoku. beş çarpı beş çarpı üç çarpı on yedi demiştim. E benim bu sefer mesafem yetmiş beşti. yetmiş beş. E bana şu üçünün çarpımı yetmiş beş yapacağı için bunlar da gitti. on yedi koltukta ikinci durumda lazım oldu. E on beş tane vardı. on beş vardı zaten. on yedi tane gerekli şu an. E gerekli olması için ne yapmam lazım benim buraya? iki tane ekstradan bir yerden getirmem lazım. Bana zaten onu soruyor. O zaman doğru cevabım Bursa iki olacak. Evet, yedinci sorudayız. Belediye görevlileri kaldırımdaki dikdörtgen prizması şeklinde taşların arasına görme engellileri yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu otuz sant-, otuz metreden az olan, şunun uzunluğu otuzdan azmış, küçüktür otuz dedik. Düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Şimdi görsele bir bakalım. kırk santim, yetmiş santim. Aa, bu metre. Aa, metre. Bak metre demiş. Bunu da santime çevirelim o zaman. Ne yapalım? İki tane sıfır atalım. Santimetre diyelim. Şimdi benim bu kaldırım uzunluğu kırkar ve yetmişer santimlik karoları hiç bölmeden, parçalamadan, aralarında boşluk kalmadan yerleştirebildiğim için kırk ve yetmişin ortak katı olmalı. O zaman ben ne yapacağım? kırk ve yetmişin ekokunu bulacağım. ikiye böldüm yirmi, otuz beş. ikiye böldüm on, otuz beş. ikiye böldüm beş, otuz beş. beşe böldüm bir, yedi, yediye böldüm bir. Sayıları aldım. sekiz çarpı beş çarpı yedi dedim. kırk çarpı yediden iki yüz seksen santimetre bulduk. Ama bana sarı renk taşların sayısı en çok diyor. Bu iki yüz seksen benim en küçük ortak katımdı. üç binden az olduğuna göre şimdi ben bunu ne yapayım? Bir onla bir genişletivereyim. Bakalım bir ne olacak? iki yüz sekseni onla bir çarpalım. iki bin sekiz yüz oldu. on birinci kat arkadaşlar, on birinci kat üç binin üstüne çıkıyor. O zaman benim uzunluğum neymiş? iki bin sekiz yüzmüş. Tamam mı? Şuradan hemen rengimizi değiştirelim. Şu uzunluğumuzu bulduk. Şu uzunluğumuz neymiş? iki bin sekiz yüz santimetreymiş. Bana sarı taşlardan ne kadar olur diyor. Şimdi iki bin sekiz yüzü o zaman ben kırka böleceğim.
Buradan da yetmiş bulacağım sonucu. Doğru cevabım Ceyhan yetmiş olacak. Temizliyorum arkadaşlar. sekiz numaralı soru. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Okuyamadım. Bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Görüyorum. Evet, böyle gidiyor merdivenim. Güzel. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur diyor. Yani şu uzunluğun öyle bir sayı olması lazım ki hem iki yüz onu hemse üç yüzü bölmeli. Bak ne diyorum? Bölmeli. O zaman ne yapacağım? Bu soruda E B O B kullanacağım. E B O B'u nasıl yapıyorduk? Hemen şurada üç yüz ile iki yüzün E B O B'unu alalım. Hem de E B O B'u nasıl alıyorduk? Bir hatırlayalım. ikiye böldük. yüz elli, yüz beş. İkisini de ortak böldüğü için bunu işaretledim. ikiye böldüm tekrar. yetmiş beş, yüz beş. Bölmedi. O zaman işaretlemedim. Şimdi sıra geldi üçe. üçe böldüm. yirmi beş, otuz beş. A ikisini de böldü. İşaretledim. üçte bitti. beşe böldüm. beş, yedi. İkisini de ortak böldü. İşaretledim. beş ve yedi asal olduğu için devam etmeme gerek yok ama gene devam edelim. Hemen buradaki sayılarımı, işaretlediğim sayılarımı alıyorum. iki, üç, beş çarpıyorum. otuz santimetre dedik. Bu arkadaşların en büyük ortak bölen neymiş? otuz santimetreymiş. Yani benim bölenlerim aslında iki, üç, beşten oluşan sayılar olabilir. Mesela en büyüğü otuz. Daha sonra ikiyi iptal ettim burada. üç kere beş on beş olabilir. Şimdi üçü iptal ettim. iki kere beş on olabilir. Şimdi beşi iptal ettim. altı olabilir. Daha sonra beş olabilir. üç olabilir. iki olabilir. Bana ne diyor? on sekizden fazla olmamalıdır diyor. on sekizden fazla olmamalıdır dediğine göre ben kim alacağım o zaman? on beş alacağım.
Bana modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamakta oluşmuştur demiş. üç yüzü o zaman ben hemen on beşe böleceğim. Buradan da sonucu yirmi basamak şeklinde ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. Tamam, bu soruda biz E B O B'u kullanmamış olduk aslında. Niye? Çünkü bize burada bir üst limit vermiş. Fazla olmamalıdır demiş. Bizim E B O B'umuz burada otuz çıktı. Ama bir konu tekrarı olarak biz tekrar ne yapmış olduk bunu? Yapmış olduk. Evet arkadaşlar, çarpanlar ve katlarla alakalı olan sorularımız bu kadardı. Ben hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle üslü sayılardaki sorularımızla.